Ben bunun bir şans olduğuna emindim. Ve onu tanımak, doğru insanı seçip seçmediğimi öğrenebilmek için bu şansı kullanmaya kararlıydım. O birkaç günlüğüne gitmem gereken Ankara'daki kongreyi bu yüzden uydurdum. Böylelikle Zeynep'i çocuklarla ilgilenmesi bahanesiyle eve getirebilecektim. Şu an bütün bu yaptıklarımın doğru mu yanlış mı olduğunu bilmiyorum. Yalnızca böyle olması gerektiğini hissediyorum. Ege, sanırım bütün bu yaptıklarım ve sana öleceğimi söylemediğim için beni asla affetmeyeceksin. Öleceğimi sana neden söylemediğimi anlamanı istiyorum. Bu, bu tıpkı sen ve kızlara verebileceğim tek hediye. Sizin için yapabileceğim son şey gibi. Sizi, seni hastane koridorlarında dolaşmaktan kurtardım. Bekleme odasındaki halini, saçlarım dökülürken annelerinin günden güne neden bir başka birine benzediğini kızlara açıklamaya çalışırkenki halini düşünürsen bana hak vereceğini biliyorum. Gel bakalım. Öpücük. Eğer düşündüğüm gibi bu kasetleri seyrettiğinde ölmüşsem artık mutlu olmalı ve kızlara iyi bakmalısın. Benim için cennet rüyaları gör. Kızlarım beni hatırladıklarında üzülmelerine izin verme. Onlarla birlikte yaptığımız harika şeyleri hatırlat. Sizi seviyorum. Hep de sevdim.